Tokat'ta görev yapan GE ve HD, Mersin'de görev yapan RG ve RÖ, Trabzon'da görev yapan HD, Gaziantep'te görev yapan AT, Kahramanmaraş'ta görev yapan CK, Muğla'da görev yapan BK, Manisa'da görev yapan ME, Diyarbakır'da görev yapan MA. Bu isimler Covid-19'la mücadele ederken can veren sağlık çalışanlarından bazıları. Görev yaptıkları kurum ve kuruluşlarda yardımcı sağlık hizmetleri sınıfında ya da genel idari ve yardımcı hizmetler sınıfında çalışıyorlardı. Ancak virüsten kurtulamadılar. Bu kahramanlar yaşıyor olsalardı, 1 Nisan 2021'den geçerli olmak üzere 4 ay süreyle ek ödeme yapılabilmesine ilişkin yayınlanan son düzenlemeden ya hiç yararlanamayacaklardı ya da çok cüzi bir pay alacaklardı. Onlar aramızdan ayrıldı. Benzer durumda görev yapan on binlerce sağlık çalışanı mücadeleye aralıksız devam ediyor. Son düzenlemeyle bu çalışanlar yine ayrımcılığa maruz bırakıldılar. Maalesef sessiz gerçek bu. Haksızlık, adaletsizlik ve eşitsizlikle kuşanmış bir gerçek bu. Oysa bu duruma fırsat vermemek mümkün. Bakanlık sessiz gerçeğe bu defa seyirci kalmamalı.